Evet, bu sabah çok güzel bir sürprizle karşılaştım bahçemde. Bahçeyi sulasam mı diye bakmaya geldiğimde bir baktım bir tane biber, bir tane domates. Aman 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 altında kalma. Şöyle bir bakınırken patates bitkileri dikkatimi çekti. Diğer taraftakilerin sağında solunda küçük küçük yumrular görünmeye başlamış ama henüz yeşildi. Onları tekrar üstüne toprak atarak gömdüm. Bir de bu taraftakilere bakayım dedim. Şu sürprizin güzelliğine bakın. İşte böyle büyüyormuş patatesler. Ben de son yıllarda öğrendim. Bunlar da az önce geldiğimde çıkardıklarım. Ne kadar büyük keyif. Ya işte böyle böyle açılacağını da bir komşumdan öğrendim. Zedelememek gerekiyor patatesleri çünkü. Ve ben de bir de şeye dikkat ediyorum. Bu yeşil olmamalı patates. Yeşil olduğu zaman yemek sakıncalı diye biliyorum. Zehirli olur. Bakar mısınız? Yani bunun, ay canlarım benim. Böyle böyle, böyle böyle yavaş yavaş zedelememek gerekiyor. Ah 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 maşallah, görüyor musunuz? Yani aslında dikmek ve sulamaktan başka da bir şey yapmıyorsunuz. Gerisini onlar yapıyor. İşte geçen gün fıstıktı, bugün patates sürpriz yaptı. Evet. Of, oo. Bu bayağı büyümüş maşallah. Her zaman bu kadar büyük çıkmıyor.
Evet. Evet, evet, evet. Aslında bu yetiştirdiğiniz ürünleri yemeğe kıyamıyorsunuz. Ya ona verilen çabayı sizin olmasa bile bu bitkilerin verdiği çabayı görüyorsunuz. Seyrediyorsunuz bir süre evinizde güzel bir sepetin içinde. Oo, müthiş. Müthiş, müthiş. Teşekkürler patatesler. Teşekkürler. Sonra tekrar gömüyorum bu kökü toprağa. Bildiğimden değil. Devam eder mi yaşamaya? Etmez mi? Tam bilemiyorum. Evet. Gelsin bakalım şimdi sepet. Evet. Teşekkürler. Teşekkürler.